Onur abi, işte köpek. Dünün avcılar bizim köpeğimizi vurmuş. Onur abi, bir mermi boyundan, bir mermi karnının aşağından, bir mermi de ayaktan vurmuş. Üç mermi. Yani dünün avcılar vurmuş bizim köpeğimizi. Şimdi bunun 8 tane yavrusu var. Bu yavrular, biz ne yapacağız bu yavruları? Yavruları evde açtır. Yani işte mermi yedik yerleri. Köpek dünden beri eve gelmiyordu. Bugün sabah geldim. Baktık burada vurmuşlar köpeği. Üç mermi vurmuş. <clears throat> Birisi ön ayak omuzdan, birisi karnının aşağından, birisi de bacaktan, arka bacaktan vurmuşlar bizim köpeği de. Yani bunun şimdi 8 tane yavrusu var. Bunları bizim ne yapacağız şimdi? Yavruları.
Sözün bittiği yerdeyiz. Arazimize gelen Kenan Yuvası Köyü, Balıkşehir ilçesi Kenan Yuvası köyüne gelen avcılarımız maalesef bu hayvanların annelerini katlederekten bu hayvanlarımızı yetim olarak bıraktı. Yani defalarca ateş ederekten hayvanı katlediyor. Bak, bunlar yetim olaraktan kalan bir yetim hayvanlar bunlar. Bunlar yani vicdan kabul etmez, merhamet kabul etmez, din kabul etmez, iman kabul etmez. Bunlar avcı, nasıl avcıysa buradan yetkililere sesleniyorum. Bunlara bir dur desinler. Geliyorlar keyfi olaraktan, yani sorumsuzca av yapıyorlar. Köyün içerisine iniyorlar, evlerimizin yakınlarına geliyorlar. Bir şey dediğimiz zaman bize saldırıyorlar, bize hakaret ediyorlar.
Dur abi. 26 Ocak saat 8.30 civarında bizim mandıramızın 150-200 metre aşağıda mandıramız var bizim. Otlatmak için sürüye yukarı doğru geldiğinde Avcıların köpeğine saldırdığı için bizim köpeğimize hıncını alamayıp vahşet bir şekilde tam 8 adet kurşuna dizen domuz dolusu ile avcılar tarafından vurulmuş köpeğimiz. 8 adet daha yavrusu vardı bu köpeğimizin. Ayağını şöyle göstereyim.
Burası. Şuradan 2.
2, 3.
Şura 3. Şura 3. Ön kol var 4.
Bura boynunun altından vahşet bir şekilde köpeğimizi vurmuş.
Ön kürekten kırmış zaten.
Hala hınçını alamamış. Domuz dolusu tüfeğiyle. Bizim burada mandıralarımız var 150. Yerleşik yerler böyle bizim oturduğumuz evimizin kenarı yani. Hemen şurası.